Herkese yeniden merhaba. Bugün yaptığım kara kalem çalışmalarını inceleyeceğiz. Ama onun öncesinde biraz sohbet etmek istiyorum. Ne hakkında sohbet edeceğim? Tabii ki yine özgüven, yeni bir şeylere başlamak, yeni bir hobiye başlamakla ilgili. Şimdi şuradan başlayalım. Ben lisede hiç özgüvenli bir kız değildim. Hala da müthiş özgüvenli olduğumu iddia etmiyorum ama kendimi biraz geliştirmem üniversite yıllarında oldu. Mesela eskiden, yani lisedeyken bir kafeye falan gitmek bile benim için çok zordu. Kendimi nedense oradaki aşağılarda, oradaki insanlardan daha aşağıda hissediyordum. Şimdi komik geliyor çünkü <laughs> şu an ben tek başıma çok fazla kafelerde vakit geçiren biriyim. Arkadaşlarımsız da böyle kendimi date'e çıkardığım çok olur. Neyse, demek istediğim, kendimi üniversite yıllarında biraz açmaya başladım. Ondan sonra domino taşı etkisiyle aslında devam etti. Çünkü bir şey yapmaya başladığınızda diğer şeyi yapacak e, inancınız da kendinize geliyor. Uzun zamandır bir hobim olsun istiyordum. Ailem de beni çok fazla bu konuda destekliyordu. Şuraya git, yüzme kursuna git Elif, resim kursuna git Elif ya da ne bileyim voleybol kursuna git Elif. Eskiden bunları söylediklerinde ama beni özgüvenli biri olarak yetiştirmediniz ki diyordum içimden. Benim bunları yapacak, yeni insanlarla tanışacak bir özgüvenim yok maalesef. Ama tabii bunu içimden diyordum, dışarıdan söylemiyordum. Üniversite yıllarına geldiğimde işte dedim ki artık bir şeyler yapmam lazım. Çünkü okula gidiyorum, eve geliyorum, okula gidiyorum, eve geliyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum, eve geliyorum. Yani çok rutine binmiş bir hayat ve kendimi çok yani eksik hissediyordum ve bir şekilde kendimi aşmam gerekiyordu. Artık hani ruhum beni sıkıştırmaya başlamıştı. Ben de dedim ki o zaman resim kursuna gideyim. Çünkü hani tuvallerimi göstermiştim ya, tam olarak o döneme denk geliyor. Dedim ki yağlı boya, akrilik boya böyle bir şey öğreneyim. Sonra araştırdım ve rekor sanatı buldum. Biliyorsunuzdur zaten bayağı meşhur bir yer. Oraya gittim, konuştum kendi başıma. Sonra babama söyledim, o da tamam dedi. O zamana göre bile biraz pahalıydı ama okeydi her şey. Sonra şunu öğrendim ama maalesef ki yağlı boyaya ya da akrilik boyaya hemen geçilmiyormuş. Önce teknik öğrenmemiz gerekiyormuş. O yüzden de kara kalemden başlatıyorlar. Yani ben pek istemeye istemeye yine de okey dedim. <laughs> Ve kursa başladım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mesela resim kursu, resim yapmak aslında çok bireysel bir şey. Çünkü Önünüze şeyini aldığınızda kendi çalışmalarınızla kendiniz ilgileniyorsunuz ve aslında diğer insanlarla çok muhatap olmanıza da gerek yok. Eğer siz de mesela özgüven problemi yaşıyorsanız ve yeni bir şeylere başlamak istiyorsanız daha e, toplumla beraber ama daha bireysel bir hobi e, elde edip yani şey yapabilirsiniz, elde edebilirsiniz ne demek? Buradan başlayabilirsiniz demek istiyorum kısaca. Çünkü hemen büyük bir adım atmanıza gerek yok. Herkes kendi, kendi hayatı, kendi koşulları, kendi düşünce yapısı çerçevesinde adımlar atmaya başlamalı. Kendime birden kocaman büyük hedefler koymama gerek yok diye düşündüm ve ben de işte resim kursuna başladım. Bu ne zamandı tam hatırlamıyorum ama iki bin yirmi iki olması lazım diye düşünüyorum. Ondan sonra ne oldu peki? Ee, kursun detaylarına birazdan gelirim de. Ondan sonra mesela drama kursuna gittim. Ee, şehrimdeki belediyenin bir kursuydu. Oraya kayıt oldum. Ondan sonra o bitti, tiyatro kursuna kayıt oldum ve şu an tiyatro devam ediyor. E, sanmayın ki bunları yaparken e, zorlanmıyorum. Açıkçası zorlanıyorum. Bazen elim ayağım titriyor. <laughs> Hala yani müthiş özgüvenli değilim ama kendimi aşmak için kendimi biraz zorluyorum açıkçası. Kendimi ortamların içine atmaya çalışıyorum. Zor olduğunu biliyorum eğer böyle problemler yaşıyorsanız ama inanın korktuğunuz gibi olmuyor. Çünkü mesela ben ilk resim kursuna girdiğimde ilk gün mesela çok tatlı bir kız gelip benimle tanıştı. Aşırı güler yüzlüydü. Yani korktuğunuz gibi ilerlemiyor aslında işler. Drama kursunda da öyle. Çok tatlı insanlar vardı. Çok güler yüzlü falan. Tiyatro kursum keza yani arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsi birbirinden tatlı insanlar ve bir şekilde herkes birbirine destek oluyor. O korkularınızı paylaştığınızda mesela hiç beklemediğiniz yerden destekler de gelebiliyor. O yüzden eğer bir şeylere adım atmakta zorlanıyorsanız bu video size cesaret versin umarım ki ve istediğiniz her neyse, yani voleybol olur, futbol olur, resim olur, müzik olur, dans olur. Artık hobiniz neyse onu ben bilmiyorum. Sosyal medyaya içerik üretmek olur. Her şey olabilir. Bugün bu videodan sonra başlamanız için <laughs> sizi zorluyorum diyormuşum. Hayır hayır, herkes tabii ki istediği gibi davransın. Ben sadece e, deneyimlediklerimi paylaşmak istedim. Korktuğumuz şeylerin aslında korktuğumuz gibi ilerlemediğini her zaman hatırlatmak istedim. Ve şimdi de kursun, Kursta yaptığım çalışmaları göstermek istiyorum. Şunu söylemek isterim bu arada, sekiz aylık bir kurstu sanırım. Ben biraz dondurdum, sonra tekrar geri geldim ama tamamladım. Kara kalem arkadaşlar biraz zor. En azından ya benim için zordu. Biraz zorlandım. Çünkü çok teknik bilgiler var. Yani çok demeyeyim de yani teknik şeyler var. Biraz nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Mesela e, çizmek okey, o zaten zor. Bir de gölgeleme çalışması var. Yani gölge yapmak. Bunun başka bir adı daha vardı sanki, unuttum her şeyi. Gölge yapmak o kadar e, emek isteyen, sabır sabır, ilmek ilmek şey yapmak isteyen bir şey ki. Ama bütün resmini ortaya çıkaran o mesela. Yani biraz zorlayıcı, emek isteyen bir süreç. Benim için öyle oldu. Bazı çalışmalarım yarım kaldı ya da mesela gölgeler tam bitmemiş gibi. Çünkü mesela iki saat uğraşıyorsunuz. Bu arada çok fazla mesela dedim galiba ya, Allah beni kahretmesin. İki saat uğraşıyorsunuz gölgelendirmeye ve hala bitmemiş oluyor. dört saat sadece tek bir şeyle uğraşmanız, mesela tek bir elma için dört saat uğraşmak, bu korkunç bir vakit ama <laughs> işte keyif alıyorsanız da güzel bir şey oluyor aynı zamanda. Mesela kap, mesela demeyeceğim. <laughs> Kafa dağıtmak için, bir şeyleri unutmak için harika bir yol değil mi? dört saat boyunca bir şeyler boyamak ya da çizmek güzel bir yol. Şimdi o zaman sırayla yaptığım şeyleri göstereyim. Hiçbirinin harika olduğunu iddia etmiyorum bu arada. Beni yargılamayın. Beğendiklerinizi de bana söyleyin. Önce temel şeyden başlıyorsunuz. Elma, elma çizmekten. İşte elma, armut. Sonra hepsini bir tabağa koyuyorsunuz. Sonra portre falan çiziyorsunuz. El, ayak böyle gidiyor. En sonunda bir insan çiziyorsunuz. Ben tam insan çizmeye geldim bir bütün olarak. Kursum bitti. <laughs> Ve sonra devam etmedim. Neden? Çünkü mesela ben girdiğimde dört bin ise kurs çık, ben çıkarken sekiz on bin olmuştu. Tekrar kayıt olacak bir para yoktu bende. O yüzden yağlı boyaya da geçemedim, akrilik de yapamadım. Kara kalemle kaldım yani biraz saçma gibi oldu ama yine de saçma olmadı. Demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Neyse çok konuştum, hadi göster dediğinizi duyar gibiyim. Geliyor. Bir saniye. Buradan alıp buraya koymaya çalışacağım bakalım. Ay alamadım. Şimdi bunlar benim elma çalışmalarım. İki tane, üç tane de armut var. Ders bir.
Yani ne söylesem bilmiyorum. Bundan sonrası sadece <laughs> şov olabilir. Şov entel değil de şov. <laughs> İşte görüyorsunuz yani böyle. Bu arada çok sayfa var. Bu video biraz uzun mu olacak acaba? Bir saniye. Burada biber dolması var. Bir tane domates ve muz var. Bakın nasıl gözüküyor. Biraz uzak mı kalıyor? Şöyle. Bunların gölgesi mesela yani fena değil ama çok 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 daha işi var. Ki ben bunları yapmak için kim bilir kaç saat uğraştım. Tekrar biberler geliyor. Bu sefer uzun biberler de var. Şöyle. Biraz da yakından bakalım. Bakın mesela şunu tamamlamamışım. Gına gelmiş büyük ihtimal. Evet, sonra hepsini bir. Bunun bir adı vardı ya, natürmort olabilir mi? Sallıyor muyum? Bu arada hobilerle ilgili kötü bir e, yön her şey için geçerli. Eğer tekrar etmezseniz köreliyorsunuz tabii ki. Mesela ben şu an bunları çizemem çünkü tekniğini hatırlamıyorum nasıl yapılıyordu. İngilizce iki ay çalışmayın. Çok fazla unutuyorsunuz. Her hobi doğal olarak emek ve istikrarlılık istiyor. Neyse ki kara kalem yani çok hayatımda yapmak istediğim bir şey olmadığı için unutmam beni üzmedi. Yağlı boya ve akrilikten de açıkçası yani hobi dışında pek ilerlemek istemiyorum şu an. O yüzden tekniği unutmam çok da sorun değil. Bu dikine, evet bir saniye. Şöyle gözüküyor. Armut, elma, kese kağıdı sanırım ve bir vazo var. O buraya sığmadı. Şöyle. Yine aynı şekilde bu sefer yan. Ay bununla o kadar uğraştığımı hatırlıyorum ki. Ve yani gölgelendirme asla bitmedi. Bu yarım arkadaşlar. Bir dakika. Çok iyi gözükmüyor farkındayım. Ama olsun. Şimdi burada göze girmişiz. Göz çalışmalarım Var. Ee, bu arada bunların hepsini hazır bir kağıt var. Ona bakarak çiziyorsunuz. Yanına bunu asıyorsunuz. Burada da siz çiziyorsunuz. Hiçbirini kafamdan yapmadım yani. Buradaki mesela göze başlangıç çalışmaları var. Bunlar bitmemiş değil ki, hatta bu kadar yani, onu demek istiyorum. Tabii ben de çok bastırmamışım. Asıl göz şurada. Görünüyor mu? Bence bu göz çok kötü durmuyor, ne dersiniz? Şimdi, şimdi dudaklarda sıra. Wait a second. Tada. Nasıllar? Adım adım insan parçalarına doğru gidiyoruz. Bu arada kolumda hiç estetik durmuyor ama. Sorry. Kulaktayız. Evet. It's me. Hi. I'm the problem, it's me. It's tea time. Bir anda gelen Taylor Swift şarkısı. Burada burun ve göz var. Evet, çeşit çeşit burun. Gel ablam gel. Burunları çok iyi yapamamışım bence. Bunlar da göz parlıyor mu? Evet. Ayağa geldi sıra. İşte ayaklar. Kardeşim şu siteye ayak atmayın ya. Eller, eller, eller diyorum. Ayak ve ufak ufak bacak da girmiş burada. Bakın.
Nasıl gözüküyor ayaklar ve bacaklar? Wow. Evet, burada güzel bir bacak var. Bence bunu güzel yapmışım açıkçası. Ve kaslı kollar var. Hemen bakalım. Şuna bakın. Wow, sanki futbolcu bacağı gibi değil mi? Ve kaslı kollar, ve kaslı kollar var, ve kaslı kollar, şık şık, kaslı kollar, şık şık. Şimdi portre insan yüzü çizmeye başlamışız. Bunu biraz silik çizdim ama açıkçası yani çok birebir aynı çizdim. Kendimle gurur duyuyorum. Sadece bakarak çizdiğim şeylerin kağıtlarını bulamadım, o yüzden sadece bunlar var. Bakın, yaşlı bir amca. Canım benim. Nasıl gözüküyor? Evet, yine bir portre. Bunu da açıkçası oldukça beğenirim. Fotoğrafla çok yani birebir aynı yaptığım gibi, tabii ki kusurlarım vardır ama bence yüz ifadesini, bakışlarını falan verebilmişim. Siz ne dersiniz? Ve burada biraz antik bir fotoğrafımız var ve son, aman tanrım. Bakın. Bunlar Yunan heykeli mi bilmiyorum ki tam olarak. Evet. Hepsi bu kadardı. Daha çalışkan bir kız olup daha fazla şey yapabilirdim bu arada ama buna da şükür diyelim. Yaptığım kara kalem çalışmalarını beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarda buluşalım. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Hobilerle ilgili, yeni bir şeylere başlamakla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. O şekilde yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim. Daha çok yorum atarsanız daha çok mutlu olurum. <laughs> Şaka şaka. Bu arada hiç beni e, e, takip edin, abone olun falan demiyorum. Demeyeceğim, demedim şu an. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bye bye.